Canlı performans. Beş yaşından beri her daim alayına combolokko, alayına isyan. Hepsine birden. Hepsine birden sırt. Alayına birden. Beş yaşından beri alayına, alayına, en kralına, en iyisine. Her daim sırt. Beş yaşından beri. Beş, beş. Bir milyarda bir. Her daim semsert. on iki Eylül iki bin yirmi beş. Bir milyarda bir. Her daim, her daim, kesinlikle her anlamda bir milyarda bir. Her anlamda bir milyarda bir. Her anlamda.
Dağlarda öfkeli başım, Serhat'ta hep akşam oluyor. Nasipsiz kıştan, yağmurdan mı yoksa aşktan? Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin.
Ağladıkça, ağladıkça güneş tutacağız, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça
dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin.
Bir milyarda bir. Her anlamda bir milyarda bir.
Alayına bir milyarda bir. Hepsine.
İlk yıldır bitti telaşım, alnımda hep kavga duruyor. Vakitsiz usanma, bahardan mı yoksa kıştan mı? AĞLADIKÇA, ağladıkça bozkırlar yeşerecek, görecek, göreceksin.
AĞLADIKÇA, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin. AĞLADIKÇA, ağladıkça geceyi tutacağız, görecek, göreceksin.
AĞLADIKÇA, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin.
on iki Eylül iki bin yirmi beş, bir milyarda bir canlı performans. Bir milyarda bir gurur ile sunar.